Yirmi dördünde bir delikanlı. Yaşından çok daha olgun ama. Dimağı alev alev. Alev alev yanan dimağı herhangi bir kalıba bağlanmaya karşı dirençlidir artık. Gerçi bir düşünce yöntemi olarak asla Marksizm'den vazgeçmeyecektir. Hem de hayatının sonuna kadar. Ancak Türkiye'nin meselelerinin herhangi bir ideolojinin formülasyonuyla çözülemeyecek kadar çetrefil, derin ve kendine özgü olduğunu kavramıştır. O yüzden de kendi krizlerini dindirmek için durakladığı ateizm, Türkçülük ve sosyalizm istasyonlarının hiçbiri onu fazla oyalayamaz. Zaten kolay çözümlere yüz vermeyen bir arayışın adamıdır o. Hafızası kaybolan bir ülkede büyük bir arayışın adamı.
Geçmişten kaynaklanmayan tamamen yeni bir yapının, yeni bir e, ulus devletin inşası hedefi güdülüyordu, amacı güdülüyordu. Yani bir kere böyle bir ulus devletin inşası için geçmişin bütün ayak bağlarından kurtulmasını istiyordu bu inşa sürecini gerçekleştiren kadro. Mesela harf devrimini birdenbire bütün bir kütüphaneyi geride bırakıyordunuz. Dolayısıyla geçmişten kurtulmak için yapılan ameliyenin bizi hafızasız bıraktığı konusunda rahatlıkla hüküm vermek mümkündür.
Valla Cumhuriyet devrimleri arasında en radikali bence de bu alfabe reformudur. Çünkü garip bir şekilde yazının dilden daha çok önem taşıdığını din açısından gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu Arap alfabesi İslam yazısı diye telakki edildiği için yirmi sekizde Latin alfabesi kökenli başka bir alfabeye geçmek en can acıtanı olmuştur, en radikali olmuştur ve tabii bu kasti bir şeydi. Tarık bin Ziyad'ın gemilerini yakması gibi bir köprü atma şeyi, yani geçmişle olan bağın kopartılması.
Ağaç köküyle yaşar. İnsan da öyle. Bizse maziden koptuk, istikbale bağlanamadık. Türkiye, bütün kütüphaneleri yakılan, bütün mazisi imha edilen, altı yüz yılı cerrahi bir ameliyatla içtimai uzviyetinden koparılıp atılan bedbaht bir ülke.
Oysa milletin ana vasfı devamlılık. Türk milleti. Hangi millet? Bu millet on senede bir değişen hafızasız nesiller amalgamı. Ne batıyı tanıyoruz, ne doğuyu. En az tanıdığımızsa kendimiziz. Biz Müslümanlığından, doğululuğundan, Türklüğünden utanan, tarihinden utanan, dilinden utanan, şuursuz bir yığın haline geldik. Bütün Kur'anları yaksak, bütün camileri yıksak, Batılı'nın gözünde Haçlı seferlerinin yalın kılıç, tekbir getiren askerleriyiz. Tanzimattan bu yana Türk aydınının alın yazısı iki kelimede düğümleniyordu. Aldanmak ve aldatmak. Genç nesiller Tanzimattan beri karşılaştıkları ihaneti görünce bir sığınak aradılar. İslamiyet'i bilmiyorlardı, tarihlerinden utandırılmışlardı. Oysa dünyanın en büyük medeniyetini kurmuş bir ülkenin çocuklarıydık. Genç nesiller masallarla avutulamazlardı artık. Bu sahte batıcılıktan tiksinmişlerdi. İkiye ayrıldılar. Ülkenin mukaddeslerine sarılanlarla sosyalizme gönül verenler. Batının kelimeleriyle sağcılar ve solcular. Nesiller bu aldanışı kanlarıyla ödediler.
Bizim derdimiz endüstrileşmedir. Mesele endüstrileşmekten evvel bir millet olmak, bir topluluk olmaktır. Birbirimizi sevmeyen bir kitleyiz. Herkes herkese düşman, kimse kimseyle konuşmuyor, herkes herkesten korkuyor, herkes herkese şüpheyle bakıyor.
Parça parça olmuş bir millet halindeyiz. Bugün realite olarak bir Türk milletinden söz edilebilir mi? Millet demek müşterek inanç demektir. Müşterek değer hükümleri demektir. Bizim hiçbir müşterek inancımız, hiçbir müşterek değer hükmümüz yok. Kendi şahsiyetimiz yok. Bu itibarla bütün mesele şuurlanmak. Yani bütün meselelere peşin hükümlere kapılmadan eğilmek, bütün meselelere açık olmak, fakat bütün meselelere açık olurken sırtını bir kaleye dayanmak, şahsiyet kalesine, tarih kalesine.